Arkadaşlar günaydın. Gerçi burada öğlen. Ördek eti yemeye geldim. Ördekleri bu şekilde kendin pişir, kendin ye modeli Güney Kore'de çok yaygın. Ve benim de çok hoşuma gidiyor. Açık büfeler de var böyle. Ama bilmediğim bir yer burası. İlk defa geliyorum. Ördek eti çok severim.
나와
Yani saat burada 2:30 şu anda. Acıktım, dışarı çıktım. Olduğum bölgede Türk restoranı yok.
정계장군과 맞설 뜻이 없어요.
Yani çok da şey yapmıyorum. Güney Kore'nin yemeklerini ben beğeniyorum. Böyle bu şekilde getiriyorlar. Şöyle bir tüpleri var. Bu tüpler üzerine işte sac konuluyor. Bu şekilde yemek pişiyor burada. Yine biberler, soğan, sarımsak, işte marmelat, soslar, kimchi. Kimchi çok severim. Evet, yumurtalı bir aparatif var. Çok harika bu.
내 청주 가문의 전답을 원주인들에게 돌려준 것뿐이오.
Şu da herhalde kabak tatlısı gibi kabak, salatalık var.
청주 백성들 스스로
Yani veya kimchi türlerinden. Yine salata ve şöyle bir yaprak var. Bu yaprağa et sarıyorsunuz. Marmelata sürüp o şekilde tüketiyorsunuz.
약조를 하셨다고는 하나 지금 청주 가문은 전답을 할 생각을
Eti genelde çok pişmiş severim ben.
내 돌밭을 내고
Yani çiğ et yemeyi sevmiyorum.
약조를 다
Özellikle pandemi sürecinde çiğ et yemek çok tavsiye edilmiyor. Yani etin iyi pişmesi icap ediyor. İyi pişmiş etin bütün bakterileri, bütün şeyi ölüyor. Çiğ ette et eğer gecikmişse, yani biraz daha şey olmuşsa, zamanı geçmiş bir etse, yani bazı rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor. Et kendi yağsında pişiyor burada. Güney Kore'de her zaman şöyle bir su getirirler. İşte bardakları bunlar da bütün restoranlarda. Restoranta girerken çoraplarınızı çıkartırsınız. Bugün yalnız geldim restoranta. Şöyle bir restoran. Evet. Ben de böyle selam vereyim. Günaydın.
정계장군께 맞설 뜻이 없었다 하나.